Bir önceki videoda çok güzel bir şekilde dondurmuştuk videomuzu. Bu ritmi ben sevmiştim. Şimdi de iki önceki videoda bu hız ayarını anlatırken detaylı bir şekilde aslında anlattım ama bir daha üzerinden geçelim de derse katılamayan arkadaşlarımız olmuş. O yüzden onlar için. Şimdi burada tam ben dondurdum karemi ama hızlı bir şekilde insin istemiyorum. Şurayı sileyim, iyice zoom gireyim timeline'ıma. Bunun hızını slow motion yapayım. Hani coşkuyu tam verdik çünkü müzik de çok güzel. Bak dinliyoruz. İndiği an şöyle videoma basıp şuradan speed'e geldiğimde zaten bak videodayken şurada normal videonun adı yazıyor ama speed'e geldiğimde şurada hız seçeneği geliyor. sıfır nokta beş genelde videomun yarı hızı. Bir bakalım ne kadar etki etmiş. Gayet seksi duruyor videomuz ama dedik ya bu biraz bize yavaş kaldı. Buradan elle hani şöyle videoma basıp curve'e değil ama normale basıp elle de şöyle elimle değer verebilirim. Mesela sıfır nokta dört daha da böyle sıfır nokta yedi mi olsun? yedi iyi. Deminki yavaş derdik dedik. Deminki yavaş dedik. Ya da dedik ki şey olsun. Videomuzu uzatalım. Curve'den böyle şu slow'u bol olan neresi var? Şunun slow'u bol. Şöyle verelim. İzleyelim. Oo, çok hızlı oldu. Yanlış bir örnekmiş. Özetle bu yani. Şuradan benim tavsiyem sıfır beş, sıfır iki daha da yavaş olsun. Mesela futbol videoları falan yapıyorsanız böyle tam ayağa giriş olur ya da bir kurtarma falan ya da bunun gibi mesela bisiklet videosunda burada da gayet şu iniş çok güzel. Gayet güzel işimize yarıyor. Slow motion mantığı da biraz buydu. Özellikle önceki videoda da demiştim hani yüksek kare çektiyseniz ve orada yapıyorsanız bu slow motion'ı tadından yenmez. Benden yorumlaması bu. Şimdi de CapCut'ı öğrenmeye devam ediyoruz. Diğer videoya geçelim hadi.